Evet, merhabalar. C W Enerji hakkında konuşacağız. Güneş enerjisini, elektrik enerjisini üreten firmamız güneş paneli işiyle uğraşılıyor. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan tarihlerinde ne yapacak? Halka açılacak. iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı olduğu için bu halka arza da katılmamız mantıklı. Şu an firmayı şuradan görebiliyoruz. Bakın her tarafı güneş panelleriyle çevrili. Haliyle bu alanda yatırım yapan firmanın da ne yapması lazım? Tesisini buna göre dizayn etmesi, buna göre kurması mantıklı. Bu şekilde reklamını yapmak zorunda. Güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretimi geleneksel enerji üretimi, e, yöntemlerine göre çok da verimli değil. Fakat alternatif enerji yöntemlerimizden yani karlılığı dolayısıyla çok fazla değil. Fakat dediğimiz gibi enerjide bağımsız olmak için, cari açığımızı arttırmamız için bunlar, e, faydalı yatırımlar, faydalı sektörler diyebiliriz. Şimdi izahnamemize bakalım. E, oldukça fazla sayıda konsorsiyum üyesi söz konusu. İş yatırım, menkul değerler, Yapı Kredi, A H L, e, Deniz Bankası, Deniz Yatırım benim aklıma ilk etapta gelenler. yüz beş milyonluk halka arz öncesi çıkarılmış sermaye ne olacakmış? yüz yirmi üç milyon. Halka arz miktarı sermaye artışı ortak satış şeklinde. Burada yüzde yirmilik bir satış tahmini var. Duruma göre ek satışta yüzde yirmi dört nokta yirmi dört çıkabilir. Halka arz fiyatı yüz sekiz nokta altı, yüksek bir fiyat belirlenmiş. Bu tabi önemi yok fakat yatırımcı açısından, bireysel yatırımcı açısından psikolojik etkisi söz konusu olabilir. iki nokta yedi milyarlık halka arz satışı söz konusu. Ee, tabii ki ek satışlarda üç nokta yirmi beş milyara çıkabilir. Muhtemelen ek satış haklarını da kullanacaklardır. Bakın burada sabit fiyatta talep toplama söz konusu. En güzel yanı yurt dışı kurumsal yatırımcının olmaması, yani, e, Manadası veya dediğimiz gibi Bahamalar üzerine ne yapacak? Kurumsal yabancı yatırımcı vergi cenneti ülkelerden hisse senedi alamayacak. yüzde seksen yurt içi, bireysel yüzde yirmi yurt içi kurumsal. Bu ne demek? Bu hisse senedi tavan yap, tavan yaptıktan sonra hisse senedini baskılayacak unsurların ortadan kalkması demek. C W Enerji bu bakımdan tebrik ediyorum. Peki kaç tavan yapar, buna bakalım. Şimdi burada analiz yaparken son dört halka arz ve son dört tavan serilerini görmüş oluyoruz. Akfen Enerji on yedi Mart'ta ne yaptı? İşleme açıldı. Eksun Gıda yirmi yedi Mart'ta işleme açıldı. C V K Madencilik on üç Nisan'da işleme açıldı. Koza Polyester veya namı diğer Kopol hisse senedi de yine C V K Madencilik'te aynı tarihte on üç Nisan tarihinde açıldı. Özet olarak Akfen yedi tavan yaptıktan sonra tavan serisi sona erdi. Eksun altı tavan ile tavan serisi sona erdi. C V K Madencilik beş, Kopol beş tavan yaparak tavan serisini sona erdirdi. Burada C V K ve Kopol'un iki tane şanssızlığı var. Birincisi, Aynı, aynı gün işlemi açılmaları. İkincisi beşinci tavan yaptıktan sonra altıncı tavan yirmi Nisan yapabilecekken belki de e, tabii ki bu yorum Arife günü de denk gelmesi şeklinde söyleyebiliriz. altıncı tavanları dolayısıyla yapamadı C V K Madencilik ve Koza Polyester hisse senedi. Dolayısıyla burada C W Enerji ile ilgili geçmiş verilerimize baktığımız vakit minimum beş tavan, maksimum yedi tavan yapabileceğini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi kurumsal yabancı yatırımcı olmadığı için burada ne söz konusu çok da e, tavan tavan serisinden sonra düşüş olacağı konusunda ön yargımız söz konusu değil. Dolayısıyla burada beklenti beş tavan şeklinde yazabiliriz. Tabii ki bu beklenen değer iyimser olarak düşünürsek iyimser tahminle iyimser tahminle Akfen kadar yedi tavan şeklinde ne yapabiliriz? Sonuç üretebiliriz. Tabii ki burada dikkat etmemiz gereken şurada kümülatif toplam tutar. Bu ne demek? Akfen için birinci işlem gününde bir milyonluk bir işlem hacmi gerçekleşmiş. İkinci işlem günü bir nokta sekiz milyonluk ve son olarak yedinci işlem gününde üç nokta üç milyarlık işlem hacmi gerçekleşmiş. Totalde üç buçuk milyarlık işlem hacmi gerçekleşmiş Akfen için. Eksun'da bir nokta sekiz milyarlık, C V K'da bir milyarlık, Kopol'da yedi yüz doksan milyonluk. Dolayısıyla bu kümülatif toplam tutarlar bakarak, kümülatif toplam para çıkışlarına bakarak kaçıncı tavanda tavan serisi sona ereceğini yakalayabiliriz. Yani burada da riske girmiyor isek yedi yüz elli milyonluk bir el değişimi olduğu vakit, hacim söz konusu olduğu vakit C W Enerji hisse senetlerini satabiliriz. Tabii ki iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı, tüm halka arzlara katılması gerekiyor. Az da olsa para kazandırıyor. Sonuçta tavan tavan serilerinden bu kar topu etkisi olarak düşünürsek genele yaydığımız vakit oldukça iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru bir, e, yüksek meblağ ile karşılaşabiliriz. Tabii ki karlarımızı başka hisse senetleriyle ne yapabiliriz? E, alarak başka hisse senetleri e, yatırım yaparak da genişletebiliriz. Evet, C W Enerji ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Şurada, şuraya da yatırım tavsiyesi değildir yazalım.